Şimdi uzak diyarlarda kaldım anne, gökyüzünde umudum var. Yelkenler suya indi, neredesin be? Nerelere gittin de unuttum ben, ağlamaklı gözyaşlarımı kuruttum ben her gece. Koynunda uyuttun sen, şimdi ise sokaktayım, beton zemin buz gibiydi, üşüttüm ben. Hastane kenarları unuttun sen, kuruttun sen yüreğimi. Soyun sopun çürüsün ve gülüşüne, neredesin? Özledim ve gelmedin, bir görmedin şu halimi. Görseydin gitmezdin, beni böyle itmezdin çukuruna dibine. Özledim, neredesin? Papatyalar gülmüyorlar, üfledim ve püfledim. Geriye dönen görmedim. Sislerinle sisledim ve pislerinle, neredesin? Gel yanıma görmesin. Özleminde gözlerinle konuştum ben özledim. Sırtından dönen sevmesin be. Bir kadeh rakıydı sade bende kalan of işte geriye yalan of şöyle böyle yalan geriye kalan sade izler. Evet kahpe hisler, özlemimde kuraklık var ey nerede kaldı umutlar. Yazdığım bu şiirlerin en başında adın vardı. Sonra canım yandı, göz altlarım morardı. Kül tabağımdaki izmalitlerde canım vardı. Yanıp yanıp bu kollarım hep morardı. Bu izlerin geçeceği yok of. Dönene kadar ta ki dönmeyeceğini bildiğim için ömrümü biçiyorum ben. Her gece içiyorum ama sensizlik geçme bana. Bilmiyorum ama ölesim var galiba. Şimdi söyle hayallerimi anlatayım, dinle sen de. Of izle sen de beni, hiç sevmesen de biliyorum bu hayat benim seferi yok gidişlerin. Ölüm benim bitiş yerimde, ecel çok sevinmedi. Sevgilim bu kalpte kiramen de olsan da, yanımda dursan da, geride kalsan da en mutlu sağımdasın, kanımda canımdasın. Yoluna kurban olduğum elbet ki yanacağız.